Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abim arkadaşlar burayı patlatmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ufak bir bug oldu. Evet arkadaşlar, ufak bir bug oldu. Evet arkadaşlar, şeyin finaline geliyoruz. Abim buraya patlattı arkadaşlar. Ben abime çok kızdım arkadaşlar. Biz de patlatacağız. Yeter arkadaşlar. Bir video tek çekmiştik ya. İki video ya. İki video. Yeter ya. Var ya arkadaşlar, ona da çok kızdım. Oy. Kalkanımız nerede? Burada. Evet arkadaşlar, yine bir bug oldu. Çok bug oldu bu oyunda. Gel. Evet arkadaşlar, bakın. Aha! Evet arkadaşlar ya. Ah. Evet arkadaşlar. Bir de arkadaşlar, ben bir tane mızrak yaptım sizin için arkadaşlar. Evet, bakın arkadaşlar, mızrak ne işe yarıyor. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, mızrak yağmurlarda, yağmurlu havalarda falan. Tamam. Evet arkadaşlar, öldük. Ama bir şey olmaz. Biz geri çıkacağız, alacağız ve eşyalarımızı. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bir de buraya arkadaşlar şey açtım arkadaşlar. Flama dükkanı falan açtım. Abim gitti patlattı. Evet arkadaşlar. Abim gitti patlattı. Buraya şey yaptım arkadaşlar. Böyle flama dükkanı yaptım. Evet arkadaşlar, flama dükkanından da bir yere giriş yaptım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şurada hayvanat bahçesi arkadaşlar. Hayvanat bahçesinin girişi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, ne güzel yaptım ya. Allah'tan buraya patlamadı ama patlatacağız arkadaşlar. Ayarlarımız var arkadaşlar. Lan! Serhat. Burada evet arkadaşlar. Şurada daha yapacaktım arkadaşlar. Dikkat, köpek var arkadaşlar. Daha saldırgan köpek var arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, şurada saldırgan köpekler var arkadaşlar. Lan nasıl oraya çıktınız? Evet arkadaşlar, köpekler de kaçmış. Abimin de abim de köpekler. Öldür öldür. Evet arkadaşlar. Patlatmaya devam. Evet arkadaşlar, çok üzüldüm. Acayip çok üzüldüm.
Al TNT'leri. Bir de kalkan. Evet arkadaşlar, yine bir bak oldu. Çok bak oldu arkadaşlar. Komple TNT düşeceğiz. Haydi bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, TNT oldu. İki tane yaklaşık. Oha! Aa! Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Ben orayı yakarım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok üzüldüm. Abimi eve gelince bir güzel döveceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Selametle.